G C M Forex'ten herkese merhaba. Geçtiğimiz hafta piyasaları yoğun bir şekilde etkileyen petrol fiyatları ve, ve Avrupa Merkez Bankası'na yönelik beklentilerin yanına bir de Cuma günü açıklanan istihdam rakamları, A B D'den gelen istihdam rakamlarının da, e, tekrar endişeye yol açtığını piyasalarda ifade edebiliriz burada. Düşen petrol fiyatları, bunun yanında da, e, Avrupa'da, e, baskı gören enflasyonun da tekrar beklentileri arttırması, yeni teşviklere yönelik beklentileri arttırmasıyla piyasalarda hem petrol fiyatlarında düşüşün devam ettiğini gördük. Bununla birlikte de Euro'nun genel olarak gün içerisinde değer kaybı yaşadığını ifade edebiliriz. Fakat günün ana maddesini Cuma günü açıklanan A B D istihdam rakamları oluşturdu. Burada tarım dışı istihdam verisinin beklentiler, beklentiye göre olumlu gelmesine rağmen özellikle piyasaların ortalama saatlik kazanç rakamlarına dikkat ettiğini gördük. Veride yüzde sıfır nokta ikilik bir gerileme söz konusuydu ve bu verinin tutulmaya başladığı iki bin altı yılından bu yana ilk kez bu kadar sert bir düşüşün gerçekleştiğini gördük, e, gelir rakamlarında ve bununla birlikte de sağlıklı bir istihdam yapısı oluşmadığına dair ve enflasyon üzerinde herhangi bir olumlu, e, sonuç yaratmayacağına ilişkin istihdam rakamlarıyla birlikte dolarda değer kayıplarının bir miktar yaşandığına ve piyasada güven, e, kaybının yaşandığında özellikle dikkat etmiştik. Bununla birlikte Asya seansının açılışıyla bugün piyasaların açılışıyla birlikte altın fiyatında sert yükselişlerin gerçekleştiğini gördük. Bunun yanında, e, piyasalarda da borsa endekslerinde de negatif bir görünümün söz konusu olduğunu da ifade edebiliriz. Burada özellikle popüler varlıklardan altından bahsedecek olursak bin iki yüz otuz doların üzerine kadar tırmandığını gördük gün içerisinde, fakat burada, e, fazla tutunamadığını ifade edebiliriz ve bin iki yüz on yedi dolara kadar düşüşün ardından şu an güncel rakamın bin iki yüz yirmi altı dolar civarında olduğunu görüyoruz ons altın fiyatının. Sonrasında Avrupa endekslerini takip edecek olursak burada Avrupa Merkez Bankası'na yönelik teşvik beklentilerinden bahsetmiştik ve geleneksel olmayan teşvik araçlarının kullanılacağı beklentisiyle borsa endekslerinde yükselişin hakim olduğunu gördük gün içerisinde. Günün büyük bir bölümünde bu tutumun etkili olduğunu gördük. Ancak burada A B D piyasalarının negatif açılışı sonrasında petrole ilişkin endişelerin tekrar ön plana çıktığını ifade edebiliriz. Bunun yanında belirttiğimiz gibi istihdam yapısına ilişkin beklentiler, enflasyon sorunu A B D'nin tekrar ön plana çıkmış durumda. Bununla birlikte biraz karamsar havanın etkili olduğunu görüyoruz. Petrol fiyatlarındaki düşüşün endeksteki etkisine bakacak olursak burada özellikle enerji firmalarının hisse senetlerindeki değer kaybının ön plana çıktığını görüyoruz. Net bir şekilde lider durumdalar kayıpta. Exxon, Chevron gibi firmaların, e, sert düşüşler kaydettiğini görüyoruz. Bunun yanında ardından finans kuruluşları takip ediyor kayıpların büyüklüğüne göz attığımızda A B D endekslerinde.
Baktığımızda e, genel olarak yüzde sıfır nokta ellilik ortalamayla bir kaybın yaşandığını ifade edebiliriz A B D endekslerinde. Bunun yanında endişenin A B D on yıllık hazine tahvil faizlerine de yansıdığını görüyoruz. yüzde ikinin altında tekrar A B D on yıllık hazine tahvil faizleri ve bunun da altın fiyatını da diri tuttuğunu, canlı tuttuğunu ifade edebiliriz. Dolar endeksine baktığımızda burada e, günün başlarında yukarı yönlü hareketler gerçekleşse de yatay hareketlerin ardından, düşüşle başlayan günün ardından yükselişler görsek de tekrar bir geri çekilme yaşandığını da ifade edebiliriz ve bununla birlikte A B D piyasaları açılışı sonrası yenin tekrar bir sınırlı da olsa değer kazancı söz konusu ve günün başlangıç aşamasına gelmiş durumda özellikle yen içerikli pariteler. Yurt içi piyasalara baktığımızda ise burada BIST yüz endeksinde günün pozitif başlangıç gerçekleştirdiğini gördük. Gün ortasında yüzde bire kadar kazançların gerçekleştiğini de ifade edebiliriz. Ancak burada günün sonucuna baktığımızda BIST yüz endeksinin seksen sekiz bin seviyesinde tutunamadığını, fakat buranın bir miktar sınırlı bir şekilde düşüş gerçekleştirerek bir miktar altında kapanış gerçekleştirdiğini ifade edebiliriz. Dolar Türk lirasında sert hareketler gerçekleştiğini görmedik gün içerisinde. Şu anki güncel fiyatında iki yirmi sekiz yetmiş beş seviyesinde olduğunu görüyoruz. Euro Türk lirası Euro'daki fiyatlamaların yoğunluğu nedeniyle bir miktar hareketliydi. Burada iki yetmiş iki elli ve iki altmış dokuz otuz seviyeleri arasında hareketlerin gerçekleştiğini gördük. iki yetmiş kırk beş seviyesinde şu an net olarak hareketlerini sürdürüyor Euro Türk lirası paritesi. Haftanın ilk iş gününde piyasaları etkileyen önemli başlıklar bu şekildeydi. Herkese başarılı işlemler diliyoruz.